Sevgili seyirciler, 32. güne hoş geldiniz. Yaşamını mesleğine, çocuklara ve eğitime adamış bir ismi kaybettik. Profesör Doktor Türkan Saylan bu hafta on binlerce kişi tarafından uğurlandı. Ancak Saylan'ın ölümü başka da bir tartışmayı beraberinde getirdi. Vakit Gazetesi Türkan Saylan'ın Ergenekon tarafından propaganda amaçlı öldürülmüş olabileceğini iddia etti. Bu aslında Vakit Gazetesi'nin Türkan Saylan'la ilgili olarak ilk iddiası değildi. Gazete daha önce de Saylan için o bir misyoner demişti. Cumhuriyet Gazetesi de Vakit Gazetesi'nin Saylan'ı hedef göstermekle suçlamış ve karşılıklı suçlamalar birbirini kovalamıştı. Bu gece yıllardır pek çok konuda karşı karşıya gelen ve birbirine çok ağır ithamlarda bulunan iki gazetenin yazarlarını aynı masada ağırlayacağız. Konuklarımı tanıtmak istiyorum. Sayın Serdar Arseven, Vakit Gazetesi Ankara temsilcisi. Sayın Muharrem Coşkun, Hilal TV Haber Müdürü ama aynı zamanda Vakit Gazetesi'nin eski haber müdürü.
Evet.
Ümit Zileli, Cumhuriyet Gazetesi yazarı. Mehmet Faraç, Cumhuriyet Gazetesi yazarı. Hoş geldiniz. Evet, ben Sayın Arseven'le başlamak istiyorum. Çünkü bugünkü yazınız Türkan Saylan ve cenazesinde konuşan imamla ilgili. Diyorsunuz ki namaz kılan değil, bale yapan genç istiyorum höykürtüsüne uygun bir hayat süren Türkan Saylan'ın amel defteri kapanmayacaktır diye devam eden imamdan söz ediyorsunuz.
Evet.
Ben öncelikle bilmiyorum efendim, höykürtü ne demek?
Höykürtü, hezeyan. Hezeyan olarak anlayabilirsiniz onu. Hezeyan, hezeyan.
Hezeyan anlamına geliyor. Yine aynı sizin gazetenizde Sayın Sarıkaya tarafından dile getirilen bir şey var. Ben Türkan Saylan'ı sevmek zorunda değilim. Arkasından Karakaya, özür dilerim.
Hasan Karakaya. Hasan abi, evet.
Arkasından rahmet okumam, dua da etmem diyor. Siz de aynı kanaatte misiniz?
Zorunda mıyız?
Hayır, ben sadece...
Yani böyle bir şey, yani bu soru bile garip. Yani zorunda mıyız? Tartışılabilir mi bu? Yani birisine dua etmek zorundasın. İşte hakkını helal etmek zorundasın. Yani bunun tartışılması bile esasında programın başlangıç açısından beni hayal kırıklığına uğrattı. Şimdi benim yazımdan, ben Hasan abinin yazısıyla ilgili konuşacak değilim. Benim yazımdan bahsettiniz. Şimdi bir pozisyonum var benim. Yani şunu kabul edemiyorum. Efendim ben başörtülülere burs vermem. Şimdi şöyle düşünün. Bir başkası da diyor ki, hani bizim kesimden diyelim. Ben başını örtmeyenlere burs vermem. Buna tepki gösterilmeyecek mi? Yani bunun bölücülük olduğu, bunun gayri ahlaki bir tutum olduğu, bunun kamplaştırmaya yönelik bir tutum olduğu söylenmeyecek mi? Bırakın onu. Biz Vakit Gazetesi'nde mütedeyyin personel ilanı verdiğimiz için hedef haline getirildik. Yani dolayısıyla gençlerimizi bu şekilde bölen, peki bu neye hizmet eder? Yani siz Eğer başörtülüysen sana burs yok. Ama değilsen sana burs var bölücülüğüyle, bu gayri ahlakilikle neye hizmet etmiş olursunuz? Ancak kamplaştırmaya hizmet etmiş olursunuz. Yani hedef alınan kesimden siz hatırlıyor musunuz herhangi bir dernek, herhangi bir vakıf bunu deklare etsin? Deklare etmek ise denilebilir ki böyle uyguluyorlar. Hayır, ortada deklare etme var. Sonra bakınız bir başka şey, nasıl bunu nasıl kabullenebiliriz? İşte deniyor ki işte Sayın Gül'e biz eşi başörtülü olduğu için karşı çıkmadık. Alakası yok. Bunu Sayın Baykal da söylüyor, Cumhuriyet Gazetesi'ndeki arkadaşlar da söylüyor vesaire. Ama bakınız, eğer Vakit Gazetesi'nde yazılmış olsa denilebilir ki bunlar Türkan Saylan'ı sevmiyor. Onun için beyanlarını tahrif ederek vermişlerdir. Hayır. Milliyet Gazetesi'nin 16 Ağustos 2007 tarihli sayısında Türkan Saylan'ın beyanı. Sayın Gül, milli görüşü geçmişi, eşinin kızlarının tesettürlü oluşu dikkate alınmaksızın Dışişleri Bakanlığı'na getirilmiştir. Bu nedir? Yani bir insanın Dışişleri Bakanı olup olamayacağını, bir insanın Cumhurbaşkanı olup olamayacağını, siz eşinin başörtülü olmasına ya da olmamasına bağlıyorsanız, kriteriniz buysa bu resmen bölücülüktür. Bu kin ve nefret tohumları ekmektir. Şimdi böyle bir insanı benden sevmem bekleniyor ve ölülerinizi hayırla iade ediniz. Hayır, orada ölülerinizi diyor. Şimdi evet.
Ben de o bağlamda sormuştum. Ölüleriniz ve ölülerimiz ayrımı var galiba.
Yani şunu söyleyeyim.
Ben o anlamda sormuştum zaten size.
Yani sağlığında başkalarının ölüsü, başkalarının temsilcisi olacak.
Buyurun Serdar Bey.
Sağlığında ben başörtülere burs vermem diyecek. Öldüğü zaman bizim ölümümüz olacak. Ve sonra da bize dönülecek. Niye hakkınızı helal etmiyorsunuz? Niye böyle yapıyorsunuz? Başka şeyler de var. Bakınız. Yine Ayşe Arman'ın röportajı. Yani bizim röportajımız da değil. 6 Mayıs 2007. Şunu sormuş gayet iyi niyetle. Bu ülkede iki farklı anlayışın uzlaşma işinde yaşaması mümkün olmaz mı? Yani bu hani aynı gemideyiz. Ne zamana kadar böyle bu işler gidecek, bu çekişme gidecek? Gayet iyi niyetli bir soru. Verdiği cevap şu. İki farklı anlayış falan yok. Tek anlayış var. Radikal İslam'ı oturtmaya çalışan militanlar var. Şimdi biraz evvel başörtülülere burs vermem bölücülüğüyle ortaya çıkan bir insan şimdi de son derece iyi niyetli bir soruya, yani iki farklı anlayış mutabakat içinde yaşayamaz mı? Yani aynı gemide değil miyiz? İyi olmaz mı? Sayın Arman'ın son derece iyi niyetli sorusuna iki farklı anlayış yok. Radikal İslam'ı oturtmaya çalışan militanlar var, o kadar. Bakın son derece kesin bir şekilde vuruyor. Bu radikalizmin, bu fanatizmin, bu bölücülüğün gelebileceği en üst düzey. Yani siz bana şöyle bir soru sorsanız. Ya Serdar kardeşim, yani farklı fikirleri savunuyor olabiliriz ama oturup aynı ülkede yaşayamaz mıyız? Yani kardeş kardeş. Tabii derim yani, tabii derim. Der miyim? Hayır, olmaz. Olmaz, yoksun sen. Nasıl sen beni yok sayarsın? Sen kimsin?
Dolayısıyla bunun oluşturduğu bir şey var, bir tepki var. İşte bir başka soru. Avrupa Birliği'ne karşı mısınız? Hayır, karşı değilim diyor. Ama diyor 35 bin okula karşı 75 bin camimiz var diyor. Böyle nasıl gireceğiz diyor.
Siz karşı mısınız?
Şimdi efendim Avrupa Birliği'ne ben kökten karşıyım.
Siz karşı mısınız? Bir paydanız var en azından Türkan Hanım'la.
Evet. Avrupa Birliği'ne ben kökten karşıyım. Hayır, o değil. O diyor ki bizi diyor Avrupa Birliği'ne diyor almazlar diyor. Çünkü diyor çok camimiz var diyor. Sonra bakınız bir kişinin cenazesi kişiyi 3 aşağı 5 yukarı tarif eder değil mi? Yani merhum Muhsin Yazıcıoğlu'nun cenazesini gördük. Oradaki tabloları gördük. Bambaşka bir şey vardı. Yani Kocatepe'nin avlusunda son derece sakin kılınan. Ya düşünebiliyor musunuz? Caminin avlusunda AKP'nin itleri yıldıramaz bizleri diye şey atıldı, slogan atıldı. AKP'nin. Şimdi gitti bakın tam tersini söylüyorum. Yani işte farklı bir grubun temsilcisi işte vefat etmiş diyelim. Orada da cenaze namazı kılınıyor. CHP'nin itleri yıldıramaz bizleri diye slogan atılıyor. Şimdi Türkiye'de nasıl bir hava eserdi? Şimdi şu var bakınız. Ben Vakit Gazetesi'nin bu yayınları yapmasından itibaren kendim hiç abartmıyorum. 1000'in üzerinde sadece bana gelen mesaj. İstanbul'da adeta bir servis kurduk. O mesajları biz cevaplıyoruz yani okuyucularımızın mesajlarını mümkün olduğu kadar dikkate almaya çalışıyoruz. Diyorlar ki iyi ki Vakit var. Bugüne kadar bu insanlar, bunlar işte ezerek, tehdit ederek, hedef göstererek yıldırmışlardı. Ve bu milletin değerlerini paylaşan insanlar da ama şimdi bunların hedefi olmayayım, ama şimdi bunların ağzına düşmeyeyim diye tabiri caizse onlara şirin gözükmek için bir takım duruşlar içerisine giriyorlardı. Ama Vakit Gazetesi ilk defa ezberi bozdu. Yani Güven Arkaya vefat ettiğinde de biz hakkımızı helal etmiyoruz dedik. Ve dayandırdık. Dedik ki 28 Şubat operasyonunu yapanlar, Batı Çalışma Gruplarını kuranlar daha sonra bu milletin sırtına milyar dolarlık banka vurgunlarını yüklediler. Niye helal edeyim? Efendim niye helal etmiyorsun? İyi, benim başörtülü olarak okula gitmeye hakkım yok. Çocuğuma Kur'an kursuna göndermeye hakkım yok. Diyanete bağlı olsa bile.
Serdar Bey, Erbakan öldüğünde hakkınızı helal edecek misiniz?
Bu.
1 trilyonluk bank hazine vurgunundan dolayı.
Ya şimdi Erbakan
Hayır, merak ettim.
meselesine geldiğiniz zaman da Erbakan hani hastaydı.
Hazineyi 1 trilyon dolandırmaktan ceza aldı, hapis cezası aldı.
Erbakan hani hastaydı diye. Ben kimsenin temsilcisi değilim.
Hayır, acaba biraz önce yolsuzluktan,
Gidin Milli Görüş'ten bir tane şey bulun.
Ve burada konuşuyor.
vurgundan söz ettiniz, hazine çarpılıyor dediniz ya, merak ettim.
Bir dakika.
Orası, orada da öyle bir olay var.
Ya ben sana başka bir şey sorarım. Sen uyuşturucu kaçakçısı kayınbiraderini kendi torpilinden Diyarbakır bürosuna aldın mı aldırmadın mı? PKK ile ilişkili bir uyuşturucu Kaçakçılığı mıydı, buydu değil miydi? Hapiste mi, değil mi şu anda?
Senin soyadında ar var sadece.
Yani böyle bakınız Erbakan
PKK ilişkisini yarın ispatlamazsan seni müfteri ve şerefsiz ilan ederim.
evet. Evet.
Soyadında insanın ar ve haya taşıması önemli değil.
Niçin yatıyor? Niçin yatıyor? Niçin yatıyor?
Çok özür dilerim.
Ya onu
Niçin yatıyor?
Karşılıklı
kanıtla yarın.
Niçin yatıyor?
Onu yarın kanıtla, olayı Erbakan'a getirdim.
Niçin yatıyor? Niçin yatıyor?
Bak Ahmet Taner Kışlalı'nın çocukları da size hakkını helal etmeyecek.
Bakınız, niçin yatıyor? Evet, halkı da köpeğe benzettirmeyiz biz.
Bu manşeti attığımız gün,
Halkı.
öldürüldü o adam.
Bakınız, niçin yatıyor?
Bağırıp çağırmadan dinle.
Uyuşturucu kaçakçılığından değil mi?
Gümüşhane Barosu
özür dilerim.
Uyuşturucu
Başkanı'nın
Özür dilerim.
kaçakçılığından değil mi?
çocukları,
Serdar Bey,
Cumhuriyetin temsilcisi
Gümüşhane Barosu'nun
Serdar Bey
değil mi?
başkanının çocukları
özür dilerim.
Bir dakika.
Hayır.
hakkını helal etmeyecek.
Hayır bakınız,
Mehmet Faraç.
Mustafa
Erbakan
Çok
Yücel
meselesini böyle getirirsen sen,
lütfen.
Özbilgin'in
niçin yatıyor? Niçin yatıyor?
Bir dakika kardeşim.
Lütfen,
Bir dakika kardeşim.
çocukları hakkını helal
lütfen.
Senin Ankara,
etmeyecek.
Bu ne
senin
Yazarınızın
terbiyesizlik?
Mehmet Faraç böyle bir dakika.
tecavüz ettiği çocuk da hakkını helal etmeyecek size.
Diyarbakır bürosuna yerleştirdiğin kayınbiraderin niçin
Mehmet Faraç lütfen, lütfen.
Saçmalayıp iftira atma, sen
hapiste
Serdar Bey,
kendi çamurunda
yatıyor mu?
Serdar Bey,
boğulursun.
Hapiste yatıyor mu?
Çamurunda boğulursun.
Serdar Bey beni dinler misiniz?
Hapiste yatıyor mu?
İftira atma.
Hapiste yatıyor mu?
Serdar Bey,
İftira atma.
Hapiste mi şu anda?
Sen
Değil mi?
Serdar Bey beni
mürekkebi çamur olan bir
Değil de
dinler misiniz?
gazetede çalışıyorsun.
şu
Bir dakika.
İftira atma.
Rıdvan Akar.
anda uyuşturucu
İspatlamazsan şerefsizsin.
Bir dakika ya. Bir dakika. Rıdvan Akar.
PKK ilişkisini ispatlamazsan
ispatlamazsam şerefsizim ama
Mehmet Faraç lütfen.
şerefsizsin.
uyuşturucu kaçakçılığı yapan da
Serdar Arseven,
Mehmet Faraç
şerefsizdir.
sen de şerefsizsin.
lütfen, lütfen. Bir dakika.
Uyuşturucu kaçakçılığı yapan şerefsizdir.
Haddini bil. Ahmet Taner'in öldürüldüğünde çocuğu 6 aylıktı.
Uyuşturucu kaçakçılığı halkı köpeğe
Hakkını helal
Mehmet
benzettirmeyeceğiz.
etmiyormuş.
Faraç lütfen.
Halka köpek dedirttirmeyeceğiz.
Kendine gel. Öyle bir şey demedi.
Halka kimse köpek diyemez.
Mehmet Faraç lütfen.
Siz halka köpek diyorsunuz.
O yazıyı sana göstereyim ben.
Ben de yutturacağım o yazıyı sana.
O yazıyı sana göstereyim.
Serdar Bey lütfen. Lütfen sakin olur musunuz?
Haddini bil.
Mehmet Bey lütfen sakin olur musunuz?
Haddini bil, saldırmadan konuş.
İçeride mi değil mi?
Mehmet Bey.
İşi kişiselleştirirsen senin büronda
İçeride mi değil mi? İçeride mi değil mi?
Mehmet Bey lütfen sakin.
yaptıklarını anlatırım burada.
İçeride mi değil mi?
Bak suç şahısla ilgilidir. Benle ilgili bir şey varsa konuş. Ben seninle ilgili...
Onu Ankara bürosu, Diyarbakır bürosuna, senin torpiline.
Tamam, senin bürondaki olayları anlatacağım sana birazdan. Bakayım nereye çıkacaksın.
Benim büromda gel orada yaşa. 24 saat dinliyorlar.
Bakayım nereye çıkacaksın.
Bizde ahlaksızlık bulamazsınız.
Ahmet Taner Kışlalı'nın var ya çocuğu
Bizde namussuzluk bulamazsınız.
Serdar
suratınıza tükürecek 15 sene sonra.
Bizde uyuşturucu kaçakçılığı bulamazsınız.
15 sene sonra suratınıza tükürecek.
Mehmet Faraç, Serdar Bey ama böyle program olmaz.
Ama böyle program
Lütfen
İşi,
olmaz.
rica ediyorum sizden.
ben sana Erbakan'ı
Yalnız bakınız.
Bir dakika.
sordum.
Erbakan'ın,
Bir dakika.
Ben Erbakan'ı
Bak bir dakika.
ben sana
sordum.
Serdar Bey
kayınbiraderini sordum.
Cevap ver.
lütfen.
Ben sana kayınbiraderini sordum.
Cevap ver. Oğlum ülkeyi dolandırmadı, cevap ver.
Ben sana içeride mi şu anda?
PKK'yı ispat edecek.
İçeride mi şu anda?
Yok öyle bir şey.
Yok değil mi?
İftiracısın.
Dışarıda mı?
İftiracısın.
Dışarıda mı? Dışarıda mı?
Bir dakika. Bu ne terbiyesizliktir ya.
Mehmet Faraç lütfen.
Efendim?
Bu ne ahlaksızlıktır ya.
Nedir? Ne ahlaksızlığı ya?
Bu ne biçim höykürmektir ya.
Sizinki haykırma.
Ne ahlaksızsınız siz ya.
Sizinki haykırma ya.
Ne alakası var burada? Terbiyesiz adam.
Ne alakası var? Sensin terbiyesiz.
Terbiyesiz herif.
Ümit Bey, Ümit Bey, Ümit Bey bir dakika.
Sensin terbiyesiz. Bırak ya. Ya bunlar da bunlar.
Ne alakası var?
Bunlar
Ümit Bey, Mehmet
Erbakan'a konuyu getirdim. Olayı
Ergenekon örgütü sanıklarını,
Faraç lütfen yapmayın.
kişiselleştirme.
bunlar Ergenekon
Ülkede terör
İnsan vasfına
örgütü
Ümit
estiriyorsunuz.
sahip değilsiniz.
Bey,
sanıklarını,
Terör.
Lütfen. İnsan
bunlar Ergenekon
Terör estiriyorsunuz.
vasfına sahip değilsiniz.
örgütü sanıklarını
böyle program olmaz. Bir dakika.
Böyle program olmaz.
çalıştıran insanlar.
İşin başlarsan.
Ahlaksız heriflersiniz siz.
Sizsiniz ahlaksız.
Bir dakika.
İnsan bile değilsiniz.
Burada bak bak.
Lütfen.
Sizsiniz ahlaksız.
Yaratıksınız.
Burada 14 yaşında
Sizsiniz bölücü.
Yaratıksınız.
Mehmet Faraç.
Bölücüsünüz.
tecavüz edilen çocuğun dramı var burada.
Bölücüsünüz.
Senin yazarın o yazarın arkasından
Bölücüsünüz. Bölücüsünüz.
Rıdvan Bey.
destan yazdınız, destan.
Bölücüsünüz. Öyle mi oldu?
Arkadaşlar.
Evet.
Siz Ergenekon terör örgütü sanıklarını şu anda
Terbiyesizler.
Mehmet Faraç.
yazdırıyorsunuz. Hüseyin Irmak bizim gazetemizde yazmıyor.
14 yaşındaki kıza tecavüz eden sapığın
Serdar Arseven lütfen.
Mustafa
arkasından destan yazdınız.
Lütfen.
Balbay
Sen Erbakan'ın arkasından
Bakın.
askerlerden 100 milyar lira para istiyor.
ne diyeceksin onu merak ediyorum.
Arkadaşlar
Mustafa Balbay
Herkese
lütfen.
askerlerden 100 milyar lira para
saldırmayın böyle.
Lütfen,
Haysiyetsiz adamlar.
istiyor.
lütfen.
Terbiye al.
Haysiyetsiz adamlar.
Olay aileye maileye getirirsen
Lütfen.
Sensin haysiyetsiz.
altında kalırsın.
Bakın hakaretle konuşacaksak bu işi sonlandıramayız.
Mehmet Faraç, sessizlik. Lütfen
İçeride
Efendi efendi konuşun.
sessizlik.
mi değil mi? İçeride mi değil mi?
Sizinle değil.
Ona cevap ver.
Efendi efendi dinledik sizi.
Serdar Arseven, lütfen
İçeride mi değil mi?
Efendi efendi dinledik
sessizlik.
İçeride mi değil mi?
sizi. Efendi efendi dinledik.
İçeride mi değil mi?
Serdar Arseven,
İçeride
Erbakan nerede?
lütfen
mi değil mi?
Senin
sessizlik.
Erbakan dışarıda.
Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı
Böyle yayın olmaz.
Erbakan dışarıda.
kimi beraat ettirdi Cumhurbaşkanın?
Erbakan dışarıda.
Ülkenin hazinesini soydunuz.
Senin kayınbiraderin içeride mi değil
Cumhurbaşkanına dün dava
Mehmet
mi?
açılmadı mı?
Faraç.
Senin kayınbiraderin içeride mi değil mi?
Haddini bil. Haddini bil.
Uyuşturucudan içeride mi değil mi?
Vakit vakit değil, çamursunuz siz.
Heh, böyle oldu değil mi?
Ama bu çamurunuz bu ülkeye sıçramaz.
İçeride değil desene.
Mehmet Faraç bu gömlek kadar beyaz.
İçeride değil desene.
Katilsiniz siz, bak katil.
İçeride değil desene.
Ahmet Taner'in bebeğinin halen ağlaması Ankara'da yankılanıyor.
İçeride değil desene. Danıştay'ı kimler bombaladıysa
Yankılanıyor.
Mehmet
onlar
Danıştay'ı siz hedef
Faraç.
katildir.
Siz bombaladınız.
gösterdiniz.
Bakınız
Sizler hedef gösterdiniz.
Mustafa Yücel Özbilgin'in fotoğrafını siz bastınız.
Danıştay'ı da sizler hedef gösterdiniz.
Silivri'de dava birleştirmiyor mi?
Serdar Bey,
Ali
Mustafa Yücel Özbilgin'in
lütfen, lütfen.
Günday'ı da sizler hedef
Dava
fotoğrafını kim
gösterdiniz.
Silivri'de
bastı?
Ama lütfen böyle
birleştirilmedi mi?
Mehmet Faraç, lütfen bir
konuşamayız ama. Bakın.
Haddini bil.
sessizlik. Mehmet Faraç, lütfen.
Bakınız, bakınız, bakınız nasıl?
Saldırmayın. Bu şeriat kafasıyla sindiremezsiniz insanları.
Siz sahiden haysiyet yoksunuz.
İran kafası bu, İran.
Siz hedef göstererek sindiremezsiniz.
Biz Mustafa Kemal'in yolundayız.
Siz bölücülük yaparak sindiremezsiniz.
Siz mollaların peşinde bu insanları
Mehmet
Siz bölücülük
sindiremezsiniz.
Faraç.
yaparak bu insanları sindiremezsiniz.
Ümit Serdar Bey, lütfen sessiz olun.
Ahmet Taner'in kemikleri sızlıyor.
Lütfen.
Gazeteci gibi konuş burada.
Faraç.
Ahmet Taner'in kemikleri
İşi annene
Mehmet
üzerinden.
bacına ona buna getirirsen
Faraç,
Ahmet Taner'in
sustururum seni.
lütfen.
sen kendi efendim
Sustururum seni. Evet bak sustururum.
ne yapar? Evet.
Sustururum.
Susturursun.
Burada olayı kişiselleştirme.
Heh. Tamam.
Mehmet Faraç'ın suçu varsa konuş.
Tamam. Tamam.
Mehmet Faraç ne yapmış?
Tamam. Tamam. Bak
Mehmet Faraç ne yapmış?
Mehmet Faraç, lütfen.
susturursun. Susturursun.
Aileye gelirse sustururum seni.
Susturursun. Tabii ne yaparsın?
Buyurun.
Vurur musun?
Bak bir şey, sizin
Hadi be kardeşim be,
Mehmet Faraç.
işiniz o, sizin işiniz.
ayıp be.
Nasıl susturursun?
Bakın yayına ara vereceğim
Terbiyeli ol.
Nasıl susturursun?
arkadaşlar.
Terbiyeli ol.
Nasıl susturursun?
Sen buraya kavga için girdin.
Böyle olmaz.
Yerini söyle.
Kavga için girdin buraya sen.
Nasıl susturursun?
Şurada girişini gördük.
Sayın Arseven, lütfen, lütfen sessiz kalın.
Öfkeyle girme. Adam gibi konuşacaksan konuş. Yoksa defol git buradan.
Mehmet Faraç, Mehmet Faraç, lütfen, lütfen sessiz
Erbakan yok ya, sen şey yapacaksın. Ona sen karar vereceksin.
Rıdvan Bey buraya adam getirin, adam gibi konuşalım.
kalın.
Adam insanlara saldırmasın da
Sen adam ol. Sen adam ol.
Sayın Faraç,
Soruya cevap ver.
haysiyetini onuruna.
karşınızda bir gazete yazarı var.
Nasıl zorunuza gitti
Sen cevap ver.
Lütfen.
Erbakan?
Sustururum.
Erbakan nasıl zorunuza gitti?
Tehdit. Senin neyi zoruna gitti?
1 trilyon.
Niye senin zoruna gitti?
Mehmet Faraç.
Hiçbir zoruna gitmedi.
Ya ne alak?
Bak.
Bak bakalım benim soyumda bir tane uyuşturucu kaçakçısı var mı?
Bembeyaz bak. Kafanda benim İran parası yok. Sen bana Vakit Gazetesi'nin bahçesine atılan Kaleşnikov'u kimler attı onu söyle.
Mehmet Faraç, lütfen.
Derin devlet attı.
Söyle, derin devlet atmadı.
Onun belgelerinde çatır çatır bastık.
Mehmet Faraç.
Kaleşnikov'u kim attı? Hangi rant
Mehmet Faraç.
Onun
Ama böyle
kavgasıyla? Hangi
belgelerini 3 gün 4 gün
Mehmet
uyuşturucu, hangi
boyunca
Faraç.
silah kavgasıyla o?
bastık. 3-4 gün
Şu anda konu saptı
Mehmet Faraç
boyunca.
Bu halkı sindiremezsiniz.
ama yani bu şekilde konuşamayız.
Mehmet Faraç lütfen.
Ama Faraç lütfen ya.
Böyle devam edemez.
Ama böyle provokasyonlarla, böyle haysiyetsizce
Bir dakika. Tamam.
Hayır, siz provoke ediyorsunuz.
laflarla bir yere gidilmez.
Sayın Arseven.
Ne alakası var?
Sayın
Hiç gidilmez.
Şimdi
Arseven lütfen.
Şurada biz efendi gibi sizi dinliyoruz.
ortada ben çok açık somut bir
Sayın Arseven
Efendi
şeyler koyuyorum.
lütfen.
Ben
gibi, efendi gibi.
Lütfen sessizlik.
Erbakan'ın partisinin temsilcisi miyim?
Arkadan ülkeyi soyuyorlar dedim. Ben onlara da rahmet okumam dedim. Ben de Erbakan da soydu. Rahmet dileyecek misin diye sordum sana.
Efendim siz de
Erbakan
Sayın Arseven.
okumazsınız.
Cevap ver.
ülkeyi falan, Erbakan ülkeyi mülkeyi soymadı.
Siz de okumazsınız. Lütfen.
Arkasından Allah rahmet etti diyecek misin Erbakan'ın?
Erbakan ülkeyi mülkeyi soymadı.
Soydu.
27 çuval, 27 çuval orada belge var.
Ceza yedi. 2 yıl 4 ay ceza yedi.
Ve iddia edilen faturalardan çok daha
Hazineyi 1 trilyon soymaktan.
Beyler bir dakika.
fazlası ortaya konulmuş
Sayın Arseven bir dakika.
Onu affeden de Selim Cumhurbaşkanı.
Mehmet Faraç lütfen.
Ona da dava açıldı.
Mehmet Faraç lütfen.
Mehmet Bey lütfen.
Lütfen.
Saygılı ol.
Lütfen sessizlik.
Sen saygılı ol.
Saygılı ol.
Sen saygılı ol. Sen saygılı
Biz
Burası senin köyün değil.
ol. Sen saygılı ol.
Mehmet Faraç.
Burası o televizyon.
Sen saygılı ol.
Mehmet Faraç.
Saygılı ol öğreteceğim.
Bitti o dönem. Sizin döneminiz bitti.
Senin aga babaların buradan ağlayarak çıktı.
Sizin döneminiz bitti.
Serdar Arseven.
Sizin döneminiz bitti.
Sizin döneminiz bitti.
Mehmet Faraç lütfen.
Öyle bak, burada tehdit ediyorsun. Burada Sustururum seni diyorsun.
Sustururum derken o belgelerle sustururum dedi.
İşte susturucu. Hayır.
Yalan söyleme. Yalan söyleme.
Kıvırmayın.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Kıvırmayın.
Terbiyesizlik etme.
Bak.
Yöntemlerinizi çok iyi
Ümit
Terbiyesizlik etme.
biliyoruz.
Bakın Türkiye.
Zileli, Mehmet Faraç.
Yaparsınız.
Ayıp be.
Arkadaşlar böyle olmaz.
Ayıp.
Ahmet Taner
Yöntemlerinizi çok iyi biliyoruz.
Hedef gösteren en önemli kaynaksınız.
bu gazete hedef gösterdi diye Ahmet Taner öldürüldü.
Çok.
Mustafa Yücel Özbilgin hedef gösterdiğiniz için öldürüldü.
Siz insanları yok ya.
Ali Günday, avukat Ali
Niçin o zaman?
Ali Günday,
Günday siz hedef gösterdiniz
Niçin o zaman o dava Silivri'de?
Gümüşhane Barosu Başkanı kim öldürttü?
öldürüldü.
O dava niçin Silivri'de?
Yeter be bu katiller ordusunun etrafında dolaştırdınız.
O dava niçin Silivri'de?
Yeter.
Danıştay davası niçin Silivri'de?
Niçin Danıştay?
Niçin?
Mehmet Faraç.
Niçin Silivri'de?
Ergenekon diye bir dava yoktur.
Niçin Silivri'de?
Öyle bir örgüt de yoktur.
Çökmüştür.
Niçin Silivri'de Danıştay davası?
Danıştay davasını oraya.
Biz mi verdik o kararı? Yargıtay verdi.
Gazeteci olun gazeteci.
Niçin? Niçin?
Bırakın bu terörist kafasını.
Cevap veremiyorsun değil mi?
Gazeteci ol.
Niçin Silivri'de o dava?
Sen nereden geldin?
Niçin?
Nereden? Kim yönlendirdi seni?
Sen nereden geldin?
Sen kum kentinde mi yetiştirdiler seni?
Ben Zaho Dağları'ndan gelmedim. Ben uyuşturucu kaçakçılıklarından gelmedim.
Ben Urfa'dan geldim, Urfa. Namuslu Urfa. Fransız'a kurşun sıkan Urfa'dan geldim.
Ben milletin içerisinden geldim.
Sen
Ben milletin içerisinden geldim.
Ahmet Taner'in 6 aylık bebeği ağladı.
Ve o kurşun
Rıdvan Bey bu şekilde mi
Serdar Bey.
başörtüsüne el
tartışacağız lütfen?
Bakın
uzatıldığı için sıkılmıştır.
Serdar Bey lütfen.
bu çarpı işaretine.
O kurşun başörtüsüne el uzatıldı.
Başörtüsü bir dakika. Başörtüsüne el uzatıldı, sıkıldı. Öyle mi?
Evet, evet.
Çünkü siz gösterdiniz de ondan sıkıldı.
Hayır, Antep diyorum. Diyor ki Şanlıurfa'daki milli mücadeleden geliyorum.
Serdar Bey.
Evet.
Milli mücadeleyi başlatan Ermenilerin başörtüsüne
Serdar Bey, Mehmet Faraç.
Yok öyle bir
el
Bakın
şey.
uzatmasıdır.
şu
Bırak
Yok öyle bir şey.
El
anda
palavrayı be kardeşim,
uzatmasıdır.
Hayır, Urfa'da
bırak be.
El
öyle bir olay olmadı.
Tarih bilgin,
uzatmasıdır.
milyonlar Türkiye'nin dört yazarını izliyorlar.
bilincin bile yok be.
Lütfen insanlar sizi izliyorlar.
Türkiye'nin 3 yazarı. Bir tane de
Hayır,
Lütfen,
eşkıyası.
hayır işte.
lütfen,
Haddini bil.
Niye? İçeride mi değil mi?
lütfen
Haddini bil.
İçeride mi
seyircilerimize saygılı olun.
Haddini bil.
değil mi?
Ben başlayacağım birazdan kimlerin ne olduğunu.
Bak, ha, böyle mi? Böyle midir gazeteci?
Sen Erbakan'ın
Mehmet Faraç,
Böyle midir gazeteci?
arkasından rahmet dileyecek misin?
Öyle mi gazeteci?
Serdar Bey,
Orada diyorum 27 çuval evrak var.
Rahmet yok öyle bir şey.
27 çuval evrak var.
Senin Cumhurbaşkanı 3 gün önce dava
27 çuval evrak var.
Muharrem Bey, ben size sormak istiyorum.
açıldı hakkında.
Lütfen.
Mehmet Faraç bir dakika. Muharrem Bey, ben size sormak istiyorum. Siz Türkan Saylan'la ilgili bir program yaptınız. Türkan Saylan'ı nasıl bilirdiniz? Nasıl bir programdı?
Şimdi hemen şunu söyleyeyim. Gerçekten de siz az önce söylediniz. Türkiye'nin dört yazarı. Yani söze bile çok hakaretlerle, çok ağır ifadelerle girdik. Yani bizi izleyenlere saygısızlık.
Ben burada kimseyi susturmakla
Herkes hak ettiği cevabı alır.
Seyircilerimize evet.
Saygılı
tehdit etmedim.
Lütfen
olacaksın, saygılı cevap
Hayır.
Ben burada
alacaksın.
Mehmet Faraç,
Serdar Arseven.
işi bakın terör boyutuna çektiniz.
lütfen seyircilerimize,
Saygılı olacaksın.
İş terör boyutuna çekti. Seni
Saygılı olacaksın.
izleyicilerimize
sustururum. Bir gazetecinin kullanacağı ifade değildir.
Saygılı olacaksın. Onu sen yaptın. Onu siz
saygılı
Arkadaşlar.
yapıyorsunuz. Bakın böyle susturuyorsunuz.
Ağzından çıktı. Biraz evvel ağzından çıktı.
Yarın Mehmet Faraç'ın da üstüne bir çarpı at.
Biraz evvel ağzından çıktı.
Haddini bil.
Biraz evvel ağzından çıktı.
Haddini bileceksin.
Seni
Mehmet
Ya
sustururum dedin.
Faraç,
Seni sustururum dedin.
bak ben seni var ya iki tane şey gösterip susarsın dedim.
Türkiye'deki Türkiye. Ha? Şimdi kıvır
saygılı,
14 aynen öyle söyledim.
bakalım. Dans et bakalım.
Böyle yaptım böyle.
Kıvır bakalım şimdi.
Kıvır sen dansörsün.
Seni sustururum. Ben bugüne kadar çok kişiyi
Böyle yaptım. Belgeyi gösterirsen
Arkadaşlar dinlemeyi öğrenelim ya lütfen
susturdum.
susarsın dedim.
ya.
saygılı,
Göstermedi.
İnanmadığın şeyleri
Terbiyeli konuş. Herkes
Göstermedi.
söyleme.
dinliyor.
İnanmadığın şeyleri söyleme.
Rıdvan Bey lütfen ya.
Ayıp
ben
Herkes dinliyor.
ya.
Gördük, gördük,
Rıdvan Bey, bu şahıs
Bakın
gördük.
saygılı olacak mı
Mehmet Faraç, ben
Mehmet Bey.
Gördük
olmayacak mı?
Muharrem
saygıya.
Lütfen programı hakim olun.
Coşkun'a söz verdim.
Küfür hakarete için
Mehmet Bey,
Sen küfür ettin.
özel şeylere girerse
Sen küfür ettin.
siz sakin
elini kaldırma, o parmağını bir şekilde
Gel,
olursanız
indiririm.
gel özel şeye gir.
programa hakim
Lütfen
Neymiş o
olabilirim.
arkadaşlar.
bürodaki?
Lütfen
Söylemezsen şerefsizsin.
Sen şerefsizsin.
Söylemezsen şerefsizsin.
Sen orada ajanlık yaptın, CHP'yi nasıl dinlettin?
Neymiş o bürodaki?
O kabloyu kim çekti CHP'ye?
Öyle mi oldu? Öyle mi oldu?
Anlat işte.
CHP'liler bizden özür diledi.
Söyledim ben şerefliyim.
Muharrem Bey, Mehmet
Sen de şerefsiz olduğunu kanıtla.
CHP'liler bizden özür diledi.
Faraç, Mehmet Faraç,
CHP'nin içine ajan soktunuz, ajan.
Deniz Baykal artık diyor ki
Ajan soktunuz.
Mehmet
Önder Sava.
Watergate skandalı Türkiye'de sessiz
Faraç,
Öyle mi?
yaşama geçirdiniz.
35 tane yazar özür diledi.
Baş versene be.
Özür dileyenleri sayayım mı
Mehmet Faraç,
Boş ver.
sana tek tek?
CHP kadar taş düşsün başınıza.
Serdar Arseven,
35 Yazarı
Konuya bile gelemedik daha.
Ben Muharrem Bey'e söz verdim.
Lütfen arkadaşlar ya.
Muharrem Bey lütfen.
Saygılı olursan saygılı
Gerçekten çok
En büyük
cevap alırsın.
Mehmet Faraç.
rezaleti, en büyük rezaleti,
Saygılı ol. Saygılı ol.
Mehmet Faraç.
Mehmet Bey.
en büyük rezaleti
Serdar Arseven saygılı ol. Adam gibi dinle, adam gibi cevap vereyim.
sen adam ol, sen adam ol, sen adam ol.
Ben adamım Mehmet Faraç, bak adam işte.
Adam ol, adam ol.
Adam şeriatı değilim, yobaz değilim, adamım.
Adam ol, cevap ver, cevap ver.
Bireyim, mürit değilim.
Ben soru sordum sana.
Bir dakika lütfen.
Bu
Mehmet Faraç
Sen
şahsın bir
lütfen.
müritsin.
şekilde efendi biçimde programı yürütmeye devam edeceksin yoksa cevap vermeyeceğim ona.
Ama önce dinlememiz lazım Mehmet Bey. Mehmet Bey önce dinlememiz
Bir şey söyleyebilirim Rıdvan.
Tamam Mehmet Bey lütfen ben de
lazım.
Bir
sizden bunu
Ben sana hiç cevap
dakika lütfen.
istiyorum.
vermeyeceğim ya.
Lütfen.
Bir dakika lütfen. Bir dakika lütfen.
Ben Mehmet Faraç'ın
Lütfen
Bir dakika lütfen.
zaten geldiğini bilseydim
program.
Bir dakika.
katılmazdım bu programa.
Bakın seyircilerimize
Katılamazsın, senin ağa babaların bile kaçtı.
Aa işte ne oldu? Ne oldu? Niye celallendin?
Kalite mi düş?
Niye celallendin?
Burada var ya, burada resmen,
Hiç kimse söylememişti değil mi?
Ben bir dakika
burada resmen var ya, senin gazetenin iftiraları onlar.
Hiç kimse söylememişti. Hiç kimse söylememişti
Mehmet Faraç bu bir,
Mehmet Bey.
sana.
Serdar Bey bu bir fikir tartışması
Sen bana Hüseyin Üzmez'in kasetlerini
İçeride mi değil mi?
değil.
anlat.
İçeride mi değil mi?
Kasetlerini anlat.
Bu bir fikir tartışması
İçeride mi değil mi?
Hüseyin Üzmez'in
değil.
Hüseyin Üzmez,
kasetlerini anlat bana.
Lütfen
Hüseyin Üzmez Vakit
Sen ona
seyircilere karşı
Gazetesi'nde yazmıyor.
destan yazdın, destan.
saygılı olun.
Onu övmedin mi?
Hüseyin Üzmez asla, asla, asla hepsini çıkartalım.
Övmedin mi? Çıkar gazeteni, herkes görsün, terbiyesiz adam.
Mehmet Faraç.
Eğer
Sapıklara destan yazıyorsunuz.
Bir dakika ya.
övme varsa ispat edemeyen
Mehmet Faraç.
Ben bir şey
şerefsizdir.
Saygılı ol, sen şerefsizin
söyleyebilir miyim? Lütfen bir dakika, bir
Serdar Bey.
daniskasısın.
dakika. Bir dakika.
Bu şekilde devam edemeyiz.
Muharrem Bey lütfen devam
Gerçekten çok kepaze
Bu şekilde
edin.
bir şey ya.
muhatap bile kabul etmiyorum
Rica ediyorum. Bir dakika.
Lütfen
Mehmet
seni.
Rica ediyorum. Rica ediyorum.
Faraç
Bir dakika.
arkadaşlar ya.
Saygısız salak.
lütfen, lütfen, lütfen.
Bir dakika lütfen. Ben bir şey söylemek istiyorum.
Ergenekon terör örgütü sanıkları
Ben
Hayır lütfen
şu
Ergenekon
bir dakika ya.
anda
terör örgütü diye bir örgüt yok.
Ümit Bey. Ama
Cumhuriyet'te yazıyorlar şu anda.
Ümraniye
Mehmet Faraç.
Sanık değiller mi?
davası var.
Sanık değiller mi?
Ümraniye davası var. Sanık olabilir, suçsuzlar şu anda.
Hüseyin Üzmez yazmıyor ama onlar yazıyor.
Suçsuzlar şu anda. Hiç kimse yargılanmadan, ceza almadan suçlu ilan edilemez.
Onlar yazıyor. Hüseyin Üzmez için de geçerli mi bu?
Demokrat ol. Burada demokrasiden söz ediyorsun sen.
Hüseyin Üzmez için de geçerli mi bu? Hüseyin Üzmez için de geçerli mi bu dediğin?
Hüseyin, evet geçerli.
O zaman sus.
Kızın anlattıkları ne?
O zaman ne konuşuyorsun?
Kızın anlattıkları ne?
Beyefendiler.
Kendi ağzından düştün.
Kimse ne dediğinizi
Cezayı aldı, yedi, içeri girdi.
Kendi sus.
anlamıyor.
Anlamıyorum. Bir dakika.
Şu anda sanık durumunda.
Lütfen. Serdar Bey,
Saygılı ol.
Kendi ağzından düştün bak.
Arkadaşlar bir dakika ya.
hiç kimse ne dediğinizi anlamıyor.
Ümraniye sanıkları kızlara tecavüz etmedi.
Rıdvan bir dakika.
Cumhuriyet
Ya hani
Lütfen.
mitinglerinde yürüdüler. Terbiyesiz.
İlhan Selçuk olduğu zaman
Lütfen.
Rıdvan.
haksızlığı ispat edilene kadar suçsuzdur diyordu.
Bir dakika, bir dakika.
Serdar Bey
İftira atma.
Lütfen, lütfen arkadaşlar.
lütfen sessiz olun.
Adam olmak adam olmak.
Lütfen.
Bir dakika
Önemli olan bu.
Diyeceksin ki
lütfen.
Serdar Bey
Bir
Mehmet Faraç,
lütfen.
dakika.
İftira atma.
öyle bir şey yok.
Ya bir dakika be kardeşim ya.
Sen namaz kılıyorsan iftira atma.
Diyeceksin ki öyle bir
Saygısız.
Mehmet Faraç.
şey yok. Bırak.
Lütfen.
Bir dakika.
Laikliğinden taviz verme.
Bir dakika.
Lütfen.
Benim namazıma karışma.
Bir dakika.
Bana ne namazından? Kıl namazını.
O zaman laiklikten taviz verme.
Burası layık olduğu için namaz kılıyorsun
Sen Cumhuriyet yazarı olduğunu söylüyorsun.
Ne biçim konuşuyorsun be kardeşim?
sen burada işte.
Ne ayıp
Cumhuriyet yazarı olduğunu
Bu olayı
şey ya.
söylüyorsun.
Serdar Bey.
nereye getirdin sen?
Namaz kılmıyor musun diyor bana.
Ya konu amacından saptı şu anda.
Serdar Bey.
Tamamen saptı yani.
Ne biçim laiksin ya?
Bir dakika.
Serdar Bey lütfen.
Bir dakikanızı rica ediyorum.
Artık lütfen sessiz olun.
Rıdvan. Rıdvan. Ben buraya gelirken zaten çok tedirgin gelmiştim. Çünkü sizi tanımıyorum. Sizinle fakat Serdar Arseven'i tanırım. Serdar Arseven'in ne kadar orijinal fikirleri olduğunu da bilirim. Fakat bu kadar terbiyesizleşilebileceğini hiç düşünmüyorum. Bir dakika lütfen. Bitmedi.
Hayır, bu
Ümit Bey
Bitmedi.
terbiyesizlik. Hayır, ne bile ne
Bitmedi.
böyle devam
lütfeni ya?
Bitmedi.
edemezsiniz.
Terbiyesizliğin
Bakın
İşte ben de bunu söylüyorum.
arkasından lütfen geliyor.
Ben de
konuşmanıza böyle devam
Sensin terbiyesiz.
onu söylüyorum.
etmeyin.
Ben de onu söylüyorum.
Sen terbiyesizin dik alasın.
Lütfen. Lütfen.
Bu adamla aynı şeyi yere
Konuşmanıza böyle devam
Sen
çıktığım için çok utanç.
edemezsiniz.
Bir
Sen biraz önce
terbiyesizin
dakika be
girerken
dik alasın.
kardeşim ya.
kardeşim dedin, kardeşim. Terbiyesiz dedin, kardeşim dedin.
Sen
İki yüzlü.
Sen
karşısına çıkmak değil, konuşulmaya bile layık olmayacak derecede haysiyetsiz bir herifsin.
evet. Evet, sen hiç senin yıllar
Onun için ben bırakıp gidiyorum. Sizin gazeteniz ve gazete falan değil. Bir paçavradır,
Ümit Bey, Ümit Bey,
evvel Tayyip Bey senin programını terk
paçavra.
lütfen fikir tartışması bu değil.
etti. Yıllar evvel senin programını Tayyip Bey fark etti.
Paçavradır. Sizler alçak ve aşağılık
Terk etti.
Sizin
adamlarsınız.
Bu programa çıkılmaz diye senin programını terk
lütfen bakın
Hayır, ben gidiyorum.
etti.
böyle bir program olmaz.
Bu aşağılık adamın programına
Şerefsizler.
Ümit Bey lütfen.
Otur ya. Ya bunlara
çıkılmaz diye terk etti.
Ümit Bey.
cephede bırakmadık bunları ülkeyi. Otur ya.
Haysiyetsiz herifler.
Ümit Bey.
O cephede savaşan biziz. O cephede başörtüsüne el uzattığı için düşmana kurşun sıkan biziz.
Belli oluyor canım.
Serdar Bey,
Sen açık
Sizler
Serdar Bey, bakın
tarihini oku.
Siz cami
da
İslam Teali Cemiyeti'nde Atatürk'ün karşısına
Şu anda amacından çıktı program.
avlularında slogan atan insanlarsınız.
çıkmış, Kurtuluş Savaşı'na karşı
siz bakın
Cami avlularında ölene kadar gitmediğiniz musalla taşına öldükten sonra giden
çıkıp Yunan'la beraber olmuş adamların torunlarısınız. Aşağılık haysiyetsiz herif.
Bu hanımefendi hedef gösterdiğinizin başlığı.
adamlarsınız.
Öldü.
Özgürlük düşmanı.
Gümüşhane.
Bugün de söylüyorum.
Özgürlük düşmanı sensin.
Özgürlük düşmanı.
Sensin.
Özgürlük,
Senin
Mehmet Faraç,
biraz evvel saydım.
belediyelerin içki içirmiyor
bakın büyük
Özgürlük düşmanı.
vatandaşa. Senin belediyelerin içki içirmiyor.
seyircilerinize dönük, Türkiye'de sizi
Senin tarikatların
Sigara da içirmiyorlar.
izleyen insanlara dönük
başı açık kızlara
Sigara da içirmiyorlar.
büyük bir saygısızlık
burs vermiyor.
Sigara da içirmiyorlar.
Burs.
yapıyorsunuz.
Sigara da içirmiyorlar.
Belediyeyle ilgisi yok.
Sigara da içirmiyorlar.
Biraz git tarih oku, yasa oku.
İki kişiden fazla
Cahil.
Ve
kişilerin olduğu yerde sigara da içirmiyorlar.
Onu belediye mi koydu?
Ona niye karşı çıkıyorsun?
Belediye mi koydu?
Ya sigaraya konulunca yasak olmaz.
Bu ne şimdi bu?
sevgili seyirciler, kısa bir aradan sonra
Bak. Bu ne bu?
Ne o ne?
daha sakinleşmiş olarak sizlerle birlikte olacağız.
Söverken Türk gibiydi. Bu ne terbiyesizlik ya?
Bizden ayrılmayın lütfen.
Bu paçavra kimin?
Sevgili seyirciler, bu gece 32. gün tarihinde bir ilk yaşandı. Programın ilk bölümünde iki gazeteci arasındaki şiddetli tartışmayı sonlandırmak için mecburi bir reklam arası vermiştik. Ancak maalesef tartışma reklam arasında da daha da artarak devam etti. Biz 32. gün olarak demokratik ve yapıcı programlarla 23 yılı geride bıraktık. Ancak bu gece programa devam etseydik programın demokratik yapısına zarar geleceğini düşündük. Ve bu nedenle de programımızı sonlandırmaya karar verdik. Hepinizden özür diliyoruz. İyi geceler.